Sadece bunu söyleyebilirim. Kuvvetli olduğu zaman orta sahada takımına çok faydalı olan, topu iyi kullanan bir oyuncu.
GENÇLERBİRLİĞİ yapısına da uygun bir adam. Koşan, çalışan vesaire bir adam. Mönchengladbach'a dört iki yendiler. Craiova ile de bir bir berabere kaldılar hazırlık maçında GENÇLERBİRLİĞİ. Haber vermek için söylüyoruz onu. Beşiktaş'ın deplasmandaki <laughs> maçlarının beşinde ilk yarı berabere bitiyor. Yani Beşiktaş zorlanıyor ikinci yarılarda e, belki tempo arttırarak.
Aslında ben bir Karabük maçını anlatmıştım mesela. O maçın da ilk yarısı sıfır sıfır bitti ama o zorlanmanın ötesinde Beşiktaş biraz rakiplerini ölçüyor gibi geliyor bana. Yani bir oyunu rölantide götüreyim havası var gibi geldi bana.
Ama Beşiktaş'ın tabii seyircilerinin kalpleri açısından da ciddi problemler yaratıyor.
E tabi, tabi, tabi.
Çok ilginç. Beşiktaş'ın deplasmanda hiç beraberliği yok <laughs> sevgili Erdoğan. Yani Beşiktaş ya yeniyor yeniyor.
İkinci yarılarda çözüyor, evet.
Evet, yani üç puan bir tarafa gidiyor. E, bu karşılaşma için bir özellik, son beş yılda GENÇLERBİRLİĞİ deplasmanında bir kez kazandığını görüyoruz Beşiktaş'ın. Başka ne demişiz? E, Opare geldi. Ha, Opare ile ilgili merak edenler olur söyleyeyim. Tam bir pırpır. Burada bir dönersen sevgili e, yönetmenim bir şey göstereceğim. Opare hücuma inanılmaz çıkıyor. Mesela Opare hücuma şöyle çıkarken göreceksiniz. Ama dönerken sıkıntı bu olacak. Hücuma müthiş çıkan bir adam aldılar. Savunmada sıkıntıları olan bir adam aldılar. Ama Türkiye hücum aksiyonu e, Maxi Pereira'nın yanında Opare çok aşağıda kalır.
Sağ bek sorununu çözecek mi?
Çünkü o, o da geçiyordu. Bunu özellikle söylemek istedik. Milošević Beşiktaş'ta sıkıntı ne? E, duran toptan en çok yiyen büyük takımdı. Milošević bunu biraz çözecektir diye düşünüyorum. Genç olacak ama yine de o e, hava topları sıkıntısını çözecektir. Ben bu karşılaşmanın iki üç gol aralığında bir karşılaşma olacağını düşünüyorum kendi adıma sevgili e, Erdoğan.
Peki haftanın hakemlerini de bir ekranlara getirelim şöyle. Hangi maçlar olduğunu da hem bir kez daha hatırlatırız bundan.